Bir ikincisi, ebeveynin durumu çok önemli geliyor. Ebeveynden sonra aile içindeki büyüklerin durumu çok önemli geliyor. Ona da genetik demeyeceğim de ben, fakat genetik gibi oluyor. Yani baba okumuyorsa böyle, o mevzuda boş vermişse, çocuklar da hususi bir inayet olmazsa, bir başkasının tesirinde olmazsa, onlar da boş veriyorlar. Seviyelerine göre yani bir yerde Gonca okuyacaksınız ona. Bir yerde Jale okuyacaksınız. Bir yerde Şebnem okuyacaksınız. Fakat seviyelerine göre mamayı, gıdayı farklılaştırarak verdiğiniz gibi bu defa belli bir seviyeye gelecek, daha derin şeyleri okutturacaksınız onlara. Siz okuyacaksınız. Elinize bir kitap alacaksınız. Onlar da ellerine bir kitap alacak ve okuyacaklar. Zannediyorum günümüzde anne baba da esasen okumayı boş vermiş. Çok nadir anne ve baba belki okuyordur evde ama fakat okumayan anne baba çoktur. Bu okumama meselesi genetik gibi evlatlara da geçiyor yani. Onlar da boş veriyorlar o meseleyi. Ne diye kafa yoracaksın? Bir de bu husus var yani. Bu şeyin tamir edilmesi lazım, telafi edilmesi lazım. Burada istidradi bir şey daha vurgulamak istiyorum. Vurgulama tabirini çok kullanmadığımı bilirsiniz de ben hatırlatmak, tembihte bulunmak istiyorum. Şimdi bazı şeyleri görme, bilme, öğrenme böyle kolay yolları olunca, mesela televizyon gibi, mesela internet gibi, insanlar hiç farkına varmadan onların tiryakisi haline geliyorlar. Onlar da bazı şeyleri, günlük bazı şeyleri öğrenebilirler. Aktualiteye muttali olabilirler. Farkına varmadan magaziye de, magazine de girebilirler. Fakat elden geldiğince insanları bir yönüyle, yani o meseleyi sınırlandırarak televizyonda seyredilecek şeyler vardır. Hakikaten faydalanacağınız bir dizi vardır. Haberler vardır. Herkese alakadar eder mi etmez mi? Yani belli noktalarda belli konumları olan insanlar Türkiye'de, dünyada olan şeyleri belki takip etmeleri icap eder. Bunların dışında çok takip etmeseler de olur yani. Çok önemli değil. Ne diye milim milimine böyle o haberlerin arkasında olacaklar. O şey de televizyonlar ve internetler de bu mevzuda zannediyorum böyle kitaplara rekabet içindeler. Tabii onlar da işi önde götürüyorlar ve bu yönüyle onlar daha başarılı oluyorlar. Daha çok dikkatler üzerlerinde topluyorlar. O meselenin suistimalinin toplum içinde meydana getirdiği yaralardan bahsetmeyeceğim ben.
Çok farklı tahribatı da var toplumda. Ailede tahribatı var, genç dimalarda tahribatı var. Bu devletin işin önüne geçmesi gerekli olan bir konudur o mevzuda. Nasıl tahdit edecekler, sınırlandıracaklar, nasıl ancak belli şeyler seyredilir diyecekler, nasıl kanunla bu işi yapacaklar, sonra nasıl onu realize edecekler, onlara mahsus şey. Talim ve terbiye ile meşgul olan insanlar, Milli Eğitim Bakanları, Kültür Bakanları, bu mevzuyla devletin başındaki insanlar, toplumun böyle bir deformasyona maruz kalmaması, bağışlayın bir dejenerasyona maruz kalmaması için lazım gelen şeyleri yapmaya çalışacaklar. Onlara ait bir şey ama fakat ailelerin de bu mevzuda yapması gerekli olan şeyler vardır. Dikkatli ve temkinli olmak, sınırlı televizyon seyrettirmek, internete sadece bir kısım ödevleri ödevleri varsa ki Amerika'da çok yönlendiriyorlar. Sadece o ödevler mevzuunda onların meşgul olması, onun dışında tahdit koyarak kilitleme onu, başka şeylere girmeye, hele böyle çentleşmelere meydan vermemek için o mevzuda ciddi takipçi olmak lazım. Şimdi bu da aslında kitap okumanın önünde bence bir şeydir. Bir badiredir yani bu badirenin aşılması lazım. Yani toplumca bu badireyi nasıl aşarız? İnsanlar bir şeye böyle kolayca ulaşınca bu çok zihinlerde de esasen yer etmiyor. Kitap okuma başka bir meseledir yani. Kitap okuma ayrı bir meseledir. Mutlaka kitabın okunması lazım. Okunurken dipnotlar düşülmesi lazım kenarında. Ve sizin takdir etmediğiniz, tasvip etmediğiniz düşünceler karşısında kanaatinizi ishar etmeniz lazım. Yani anlayarak okumanız lazım onu. Zihin, zihin açısından zenginleşmeniz lazım. Şimdi böyle bir okuma için esasen böyle basitçe bilgilere ulaşma mevzu bir yönüyle ona tahdit koymak lazım. Belli bariyerler oluşturmak lazım. Şehrahtan çıkmasın insanlar, patikaya sapmasın esasen. Kitap da okusun, ona da bakacakları kadar baksınlar. Bu da ayrı bir mesele, kanaat-ı acizane.